Bak final, final sana söylüyorum.
Rize'dekilere. Söyle başkan.
Bu gidişle final Sayın Cumhurbaşkanımız hükümet ortağı Sayın Devlet Bahçeli ile beraber der ki şu iki günlük şu ülkemizin sorunları, tamam mı?
El koyar. Türk futbol yönetimine el koyar.
Bu siyasi sorunları bir rafa kaldırıyoruz. Ben bunları topluyorum, alayını bir çağırıyorum. Bunları alacak böyle teker teker kulaklarından da çekecek. Diyecek ki Türk futbolunu da içine ediyorsunuz.
Bravo.
Tamam mı? Yarın öbürsü gün bir tarafınız eğrildiği zaman da gelip bana ağlıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Siyasetle yapanlarınız var.
Doğru.
Aklınızı başınıza alın. Ben İsrail'e eyvallah etmiyorum. Amerika'ya eyvallah etmiyorum. Gerekiyor Rusya'ya eyvallah etmiyorum. Suriye'ye, ona buna eyvallah etmiyorum.
Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz?
Aklınızı başınıza alın. Alayınızı yakarım diyecek. Denmelidir de bunlara. Bak ben sana söylüyorum.
Geç bile kalındı.
Bak denmelidir yani.
Başka çare kalmamıştır.
Geç bile kalındı.